Burası Kuzok Deresi ve tehlike saçmaya devam ediyor. iki bin yirmi yılında bu derenin yapımına başlanılmıştı. O günden bugüne daha korkulukları, kaza engelleyici korkulukları takılmadı. Her türlü isteğe rağmen, talebe rağmen, itiraz ve şikayetlere rağmen bugün neredeyse iki bin yirmi dördün artık sonu, sezonun bitimi. Daha bu korkuluklar yapılmadı. Bugüne kadar, yaklaşık iki bin yirmi yılından bugüne kadar onlarca kazaya sebebiyet verdi. Yolun yokuşlu olmasından kaynaklı iklim şartlarının biraz daha sert ve çetin geçmesi, kaygan ve buzlu bir yol olduğu için ki burada binlerce konut var. Neredeyse abartısız söylüyorum, her hanede araç var. Bu kadar trafiğin yoğun olduğu bir yolda maalesef daha korkuluklar yapılmadı ve kazaya adeta davetiye çıkarıyorlar. En son koordinasyon toplantısı Sayın Valimiz de bir talimat verdi, bir söylemde bulundu. Yalnız bunun e, hayata geçirmesi için ciddi bir çalışma, ciddi bir takip olmazsa kesinleşmeyecek, olmayacak. Daha bir maliyeti, ihalesi belki de hesaplanmamıştır. Bildiğimiz tek şey iki bin yirmi dört yatırım programında. Bize de duvara, duvara.
Şu tarafa var ya, önce beton bırakacak, sonra üzerine korkuluk bırakması gerek.
Nasıl? Ha, bana bir tane o bana dedi, bir bana gelmiyor.